Merhabalar. Bugün değişik bir konuyla karşınızda olmaya çalışıyorum. Ee, bizde bendir olarak bilinen ama dünyada çeşitleri çok fazla olan, yani sadece bendir dersek bendire de haksızlık edeceğimiz bir e, vurmalı çalgıdan <clears throat> bahsetmek istiyorum. Orijinal ismi Frame Drum, eğer doğru telaffuz ediyorsam. İşte Afrika'da farklı, Amerika'da farklı, Orta Asya'da farklı, e, Brezilya'da farklı. Yani dünyanın çok çeşitli yerlerinde çok çeşitli türleri var. E, burada benim amacım e, bendir öğrenirken dünyadaki çalışmaların neler olduğunu merak etmiştim. İleride bunu kendime bir hatıra olarak saklamak ve e, bu konuyla ilgilenebilecek olanlara bir e, ışık tutabilmek amacıyla bu e, videoyu hazırlamaya karar verdim. Evet, başta e, en iyilerinden başlarım falan diye düşünüyordum ama e, şu andaki teknik imkanlarım nedeniyle öyle bir sıralama olmayacak, karışık olacak. Bu belki birinci olacak, ikinci, üçüncü, dördüncü de eksiklerimizi gidereceğiz. Evet, başlayalım. Herhangi bir sıraya tabi değil. Yani tesadüfen açılan kimse onlarla karşılaşacağız.
Gövheri namekâme, kevni mekana sığmazam.
Evet, bunu herhalde hepimiz biliyoruz. Sami Yusuf. Gerçekten e, müziği sevdiren ama bu arada vurmalı çalgıları da benim için ilginç hale getiren birisi olarak e, paylaşmak istedim. Evet, bunların isimlerini ve sanatçıların isimlerini, parçaların isimlerini okumayacağım. Çünkü muhtemelen hepsini yanlış okuyacağım. Bu nedenle alt kısımda mümkün mertebe isimlerinin görünmesini sağladım. E, bu da İstanbul'da e, sergilenen bir gösteriden alınmış. E, hoşuma gitti. Darbuka deyince bizim sadece bildiğimiz klasik basit bir e, vurmalı çalgıdan çok e, neler yapılabildiğini göstermek amacıyla kullanılabilir diye düşünüyorum. Evet, bir başka ilginç.
Evet, bir başka ilginç e, araç e, kajon diye ifade ediliyor. Ve e, bizim bildiğimiz bir kutunun sanki çalınması gibi ama tabii çok önem verilen çalgılardan bir tanesi, muhtemelen Afrika kökenli bir çalgı. Ha, bu arada e, David e, Kusherman, doğru okuyorsam, yine e, bu tip vurmalı çalgıların e, dünyada sayılı insanlarından bir tanesi. Burada hem ne kadar yaygın olduğunu göstermek hem de e, bir bendir veya vurmalı çalgılar notasyonunun olduğunu, ki ben henüz bilmiyorum, e, örneğiyle görmek istedim. Evet, daha çok İran olmak üzere doğuda ve e, Arap bölgelerinde kullanılan def denilen zincirli bendirler, e, içindeki zincirler nedeniyle onların da ses çıkarmasıyla değişik bir ses elde ediyorlar. Yine ismi ve e, sanatçının ismini aşağıda görüyorsunuz. Evet, benim için e, önemli solo icra edenlerden bir tanesi bu oldu. Beni en azından etkiledi. Onun için paylaşmak istedim. Evet, Almanya'dan ya da Fransa'dan tam anlayamadım. E, ilginç, e, naif bir anlatımıyla e, yine bir perküsyon ustası diyelim. Çünkü ellerindekinin bendir mi yoksa e, e, bir İrlanda çalgısı mı yoksa bir Afrika çalgısı mı olduğunu, farklı bir şey olduğunu ayırt etmemiz mümkün değil. E, ondan da biraz dinletmek isterim.
Four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four.
İçime. Acep halim ola benim, bir korku düştü içime.
Evet, Büyük Üstad Nezih Uzel. E, Türkiye'de belki de bendirin en babalarından bir tanesidir. Allah rahmet eylesin. Değişik çalgılardan bir tanesi hant.
Evet, ilginç bir sesi ve e, çalınma şekli var. Handpan deniliyor buna.
Earlier iteration. Uh, this is the cuica, sometimes referred to as the monkey drum, because obviously it looks a lot like a
E, burada daha çok kişiyi öne çıkarmak istedim. Hem e, kullandığı aracı e, merak ettim. Yine e, bendir eğitiminde çokça karşımıza çıkacak kişilerden bir tanesi. Evet.
Birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Şu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dile dile.
Evet, belki bir e, Türk sanatçıyla bitirsek iyi olurdu ama dediğim gibi sıralamayı çok sağlıklı yapamadım. E, Tuğba Gül Yeşil, Bendir'in e, Türkiye'de popüler isimlerinden bir tanesi. Popüler deyince öyle çok büyük bir popülarite değil ama işte televizyonlarda falan zaman zaman program yapan, sevilen, naif bir sese sahip, son derece iyi bir bendir üstadı olduğunu tahmin ettiğim yaptıklarından ve bu konuda öğrenimine hala devam ettiğini söyleyen e, bir bendirzenimiz.
Low, low, high, doom, taka, taka, doom, taka, pa, taka, doom, taka, taka, doom, taka, pa, taka. One, two, three, one, three, four, one, two, three, one, two, three, four, one, two.
Evet, öğretim için çalışanlardan bir tanesi de bu hanım. E, Devri Hindi e, Arapların söyleyiş şekliyle yazılmış ama bizde de kullanılan yedi vuruşluk bir usuldür. Onu anlatıyor. Evet, başladığımız yere döndük. Bendir çok enteresan. Ee, içine girdikçe insanı daha çok çeken, e, daha doğrusu vurmalı çalgılar diyebileceğimiz ya da biraz daha modern olsun diyebileceğimiz perküsyon e, araçlarını e, kısaca tanıtmaya çalıştım. Benim gördüklerimi, e, bu tarama sırasında karşıma çıkanları hem kaydetmek hem ilgililere de e, ulaştırmak amacıyla. İyi akşamlar.